Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim bayağıdır yaptığım bir serüvenim vardı. Bildiğiniz gibi birinci ve ikinci bölümüm vardı ve bugün üçüncü bölümü geldi. Arkadan ses geliyorsa anneannem geliyor, onu söyleyeyim. Ve buradalar. Onu söylemek istiyorum. Yani göstererek ilk turu. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Birazcık güzel oynuyordu ama kötü de oynuyordu. Yani ikisi de bir aradaydı. Yani kötü oynamayın diye. Ay. Şöyle. Yani kötü oynuyordu ama. Acayip kötüydü. Gerçekten acayip kötü oynuyordu, onu söyleyeyim. Arkadan ses gelmesin diye ses açıyorum. Çünkü arkada ses var. Ha, bir de bir şey söyleyeyim. Savaşmadan önce ilk önce şey yapın. Yük toplayın. Ondan sonra savaşın. Onu söyleyeyim. Yoksa kaybediyorsunuz elinde sonunda. Elinde sonunda kaybediyorsunuz. Bir dakika. Hem de kanalda da bunun için görebilirsiniz son videomda. Aslında YouTube Shorts'ta bana yorumumu atmış birisidir. Ve ikinci turumu da göstereyim. Bütün turları ben kazandım. Ama ya video çıksın diye yaptım. 3 tur oynayacaktım. Birazcık uzamıştı diğerleri. Çünkü onları da kaybedip kazanmıştım. 3-3 oynamıştık. Bu sefer hepsini ben kazandığım için 3 maç çıktı. Yani uzun bir video olmazsa da <clears throat> yeni güncellemeyi tanıtabilirim. Yarın video gelecek. Onda da şey tanıtacağım. Yeni güncelleme tanıtacağım. Yani bir de ne oynuyorsanız en çok içine girmeyi öneririm. Çünkü yani içine girdiğinizde ekstra hasar veriyor. Tutturmanız da en mükemmel ve en sağlam vuruş. Artı ise en çok şu göz çıktıktan sonra sıkmaya çalışın. Çünkü ekstra kaç hasar veriyor bilmiyorum ama yani ekstra hasar veriyor. Üçüncüsünü de göstereyim. Üçüncü. Ve bu da ilk başladığımız turda. İlk baştaki tur. Şimdi bu tur gerçekten güzel bir turdu. Güzel dedim, kısa bir video çıkacak yani söyleyeyim.
Kısa da olsa bu bir serüven. Dördüncü bölümü nerede çıkar bilmiyorum ama cumartesi pazar günleri video atacağımı düşünüyorum. Diğer günleri de shorts videosu atacağım. Yani zaten bunun da kesiti var. Ondan sonra videonun yapımı var. Ondan sonra daha çok şeyi var. O zaman size bye bye. Bakalım ne demek istiyormuş. Bir de hesabı güzel yani. 2024'te başlamış. Yani benim 2024'te başlayan bir hesap olmalı bile 21 olsa bile. En az bu kadar kasmış. Hı? <laughs> Ona değil. Ona sonra, tamam mı? Ondan sonra video bitsin, ondan sonra onu konuşuruz. Daha kesidi var, ondan sonra şey var. O 50 bin tane şey yapacağız. Üf, zaten video çekmek istemiyorum. Çok zaten beleş shorts atıyorum. Ne için ben bunu uğraşıyorum ya? Hop, hop. Kulübe yaz. Kulübe yaz. Senin ben beynine. <laughs> Tamam. Bu da videoyu der ne? Bir de tel ne? <laughs> Bay bay. Hepinize bay bay. Diğer videoda çıkmak istiyorsanız bu kodu yazın. Bu kodu yazın bana, arkadaşlık istedim. Yani arkadaşlık istedim. Ben kabul edeceğim. Ondan sonra bana davet edin. Yani video çıkmak istiyorsanız çıkabilirsiniz. Ondan sonra siz zaten artık video çıkıyorsunuz. O zaman hadi bay bay.